Gelin, gülle başlıyor ataları uyarak. Baharı koklayarak girelim kelimeler ülkesine. Bir anda yükselen bir gün. The child.

gibi. Senden bir gök, senden yıldızlar ördüler ateş böcekleri o gece dört yanıma. Ey bitmeyen kalbimin saman yolu destanı, sen bir anne gibi tuttun Ve çocuklar gülleye anne arasında, Tuap bir ışık bulduk herkeler aramızda kısır. Seni alıp kaybolduğum zaman. Senin kalbinden sürgün oldum ilk. Bütün sürgün Bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yurtların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, afa layık olmasam da. Uzatma dünyası sürgünüme benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime. Ah, uzatma dünya sürgünüme benim. Gece yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrepleri, zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Hey gönlümün doğurduğu, büyüklüğün emzirdiği, kuş düğünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükseldiği sevgi. A. dolor Sevgili, en sevgilerim, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, sabah ölümsüz iz bıraktı Yıllar. dedim da katlarında, katlarında Gölgen de gecemi aydınlatsan da eski lamba heluk Kanlıca'da, Emirgan'da, da kurşun kurşuni saplarından seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında yazında şimdi onun bilden bile gelen son baharında sana geldim Oh yeah? Dağların yıkılışını gördüm bir venüs bardağında. Böyle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Rögendi hayallerin. Gölgendi yansıyıp duran en yüzü Ölüm düşüncesinin veri sardığı şu anda. Verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af geldim, afa layık olmasam da. Sevgili. En sevgili. Ey sevgili. Uzatmadım daha sürgünlere. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezar Mesela... Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün yapsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsa külünden yapılan bir hisar vardır. Yeni bir, yeni bir, büyüyen bir zafer vardır. Sır sığır yapmak için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili.